Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Öncelikle tavuğu tezgahın üzerine alalım ve kuyruk kısmı ile kanat uçlarını güzelce keselim. Sonrasında göğüs kısmından tavuğu ortadan ikiye olacak şekilde güzelce bölelim ve ayıralım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına beni hangi ülke ve şehirlerden izlediğinizi yazarsanız da bu beni çok mutlu eder. Çünkü takipçilerim beni nerelerden izlediğini çok merak ediyorum. Büyükçe bir tencerenin içerisine dilediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ben biberiye, defne yaprağı ve karabiber koydum. Bunları tavuğa çok yakıştırıyorum çünkü. Üzerine de tavuğu koyup yaklaşık olarak 1 litre kadar da su koyup kapağını kapatıp kaynamaya bıraktım şimdi. Yaklaşık olarak bir 40 dakika kadar kaynadıktan sonra tavuğum bu şekilde çok güzel pişmiş oldu. 3 adet orta boy patatesi de gördüğünüz gibi soydum ve doğradım. Üzerine biraz zeytinyağı, biraz da tuz serpip güzelce karıştıracağım. Fırın tepsisinin içerisine haşlamış olduğum tavuğu aldım. Kenar kısmına da patatesleri koyuyorum. 2 adet domatesi de güzelce dilimledim. Onları tavuğun bir yanına, diğer tarafına da yine orta boy bir adet yuvarlak yuvarlak dilimlediğim soğanı koyacağım. Üzerlerinde biraz zeytinyağı gezdirebiliriz. Biraz da tuz serpelim. Tavuğun da her yerine gelecek şekilde tereyağı sürelim şimdi. 180 derecelik fırında patates ve tavuk tamamen kızarıp pişene kadar pişmeye bırakalım. Yaklaşık 40 dakika. Tavuk pişerken bir yandan da pilavımızı hazırlayabiliriz. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 yemek kaşığı da tereyağı koydum. İçerisine önceden yıkayıp süzdüğüm 1,5 bardak pirinci de koyuyorum.
Pirinçleri yaklaşık olarak bir 3-4 dakika güzelce kavurdum. Üzerine yarım çay kaşığı kadar tuz serpiyorum ve tavuğun suyunu süzdüm. Onu kullanacağım. Tavuğun suyu 1,5 bardak çıktı. 1,5 bardak da suyla tamamlıyorum. Ocağın en kısık gözüne alıp pişmeye bırakacağım şimdi. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Pilav da bu şekilde hazır olmuş oldu. Tamamen suyunu çekti ve tane tane oldu. Şimdi üzerine bir havlu kağıt kapatacağım ve demlenmeye bırakacağım 20 dakika kadar. Yemeğimizi de fırından çıkartıyorum. Yemeğimiz de bu şekilde gayet güzel kızarmış oldu. Benim misafir için hazırladığım çok pratik bir tarif. Dilerseniz sizler de misafirleriniz için bu şekilde bir menü hazırlayabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.